Neyse arkadaşlar, evet. Şimdi arkadaşlar bu canlı yayında kardeşimle Stumble Guys oynayacağız. Ve arkadaşlar aslında bir tane daha canlı yayın çekmiştim de bir, bir şey oldu, her neyse. Şimdi arkadaşlar bir Arzu'yu davet edelim arkadaşlar. Şöyle bir parti oluşturalım. Arzu bekle, hiçbir şeye basma. Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi Arzu'yu davet ettik. Kabul et. Evet arkadaşlar Arzu da kabul etti. Ve partiye katıldı arkadaşlar. Evet. Şimdi birkaç kişiyi bekleyelim arkadaşlar. Bir, bir dakika olsun canlı yayınımız. O zaman başlayalım. Ve arkadaşlar. Bu arada belki YouTube KRALOYUNCU da çevrimçi olursa onu da davet ederiz. Ve arkadaşlar baya bir kasılacağız arkadaşlar Stumble Guys'ta ve arkadaşlar yüz elli abone olmaya çalışacağız.
İnşallah doğru.
Evet evet. Her neyse arkadaşlar başladık. E, tam da bir dakika olmuş. İzleyenler izliyor arkadaşlar. Zaten bugün bir canlı yayın açmıştım arkadaşlar. yüz on üç kişi izlemiş. Çok teşekkürler. Ve arkadaşlar canlı yayında da zaten yüz kırk abone olmaya çalışıyordum. E oldu yüz kırk abone. Hadi bakalım ne geliyor harita. Evet arkadaşlar ne gelecek ne gelecek. Ee, o su kaydırağı.
Oo.
Güzel arkadaşlar. Hemencik arkadaşlar geçelim. Aa, Arzu da oldu arkadaşlar. Arzu Kral bir.
Sen ben gel misin?
Evet.
Ben gel.
<laughs> Şimdi arkadaşlar hemencik geçelim. Şöyle sak. Tam arkasına gidelim.
Ya.
E arkadaşlar. Gidelim şöyle güzel. E Arzu sen neredesin Arzu? Arzu sen neredesin?
E, gerideyim. Kaydıraktayım.
Arkadaşlar buraya yine geldim evet. Şöyle lav, lavlardan geçelim. Şöyle zıpladı arkadaşlar, buralar çok iyi. Ah, hiç oradan yenilmemiştim arkadaşlar. Hadi lan arkadaşlar, ben niye yenildim oradan? Herkes geçti beni.
Hayır.
Tamam arkadaşlar çok iyi. Hadi bakalım. Aa, lava düştü. Evet şöyle geçelim arkadaşlar herkesi. Hoppa arkadaşlar. Lan arkadaşlar hiç tahmin etmemiştim.
Ya yine mi?
Aa, yayın bir kişi izliyor, güzel. Arkadaşlar hayır ya, herkes bizi geçiyor. Of arkadaşlar yuh. Kaç kişi geçti biz artık.
Ya ben de. Ya bekleyin beni.
Hop arkadaşlar tam tam buralar iyi. Şu an bir, bir kişi kazandı. Şimdi arkadaşlar biz kazanacağız tabii. Biz kazanmalıyız. Oh tamam çok güzel. Şuradan geçtik. Tamam arkadaşlar. Yani bu olmasa da. Neyse arkadaşlar biz kazandık. Lan nasıl kaybettik? Ya arkadaşlar ben böyle hayatımda sansızlık görmedim.
Ve kazandık arkadaşlar. Evet, yayın kaç kişi? Bir kişi. Her neyse.
Hayır.
E, Arzucuğum seni izleyeceğim arkadaşlar. Arzu, Arzu hadi. Adaletimi Arzu'yu gördüm arkadaşlar, çok geride.
Ah be.
Olsun Arzu, sen beni izlersin.
Evet istiyorum seni.
Ve arkası Arzu yenildi. Bak arkası Arzu'yu tekli gördüm.
Aa, oradasın. Gördüm seni.
Tak yenildi Arzu.
Sen içerine bak.
Beni izlersin Arzucuğum.
Evet istiyorum ben.
E, yayın hala bir kişi. Şöyle arkadaşlar. Oo, bu geldi arkadaşlar.
O iyi.
Güzel yani. Arzu sen de beni izlersin, bekle.
Hı, ne tutuyorsun?
İşte böyle basa basa beni bulacaksın.
Kesin, bu kesin. Keşke bu olsaydım.
Annesi arkadaşlar biz şöyle geçelim.
Kesin, kesin, kesin. Çok çok. Ha buradasın. Hemen gördüm seni.
Tamam Arzucuğum. Şu arkasına gidelim. Bu arada arkadaşlar Arzu da kanal açtı. O, o kanalda abone olmayı unutmayın. Şu an on, on beş ya da on üç abone. Tamam arkadaşlar, kesin buradan çıkacak. Evet. Bu gidecek.
Çok iyi oynadın.
Yok, gitmedi. E arkadaşlar evet, üçüncü olduk.
Çok iyi oynadın be.
Hoppa tamam. E arkadaşlar tamam. Çok güzel. Hadi bakalım. Bunu izlemeyelim. Bunu izleme. O şunu izleseydik ya arkadaşlar.
Oo.
Oha, su ateşli ateşli. Nerede lan arkası su ateşli ateşli?
Oo, bak çok güzel.
O arkası bu gümüş de güzelmiş ama biz ateşli isteriz.
Evet ben onu istiyorum.
Ana kaybettiler.
Ah be. Yukarıda kaybettim.
Olsun arkası evet. Şimdi arkası hemencik geçelim. Şöyle arkası evet. Son tur arkası. Son turda kesinlikle arkası lazerli bölüm gelecek. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yayına like atmayı unutmayın. Yayına like atın. Evet. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ana arkadaşlar lazerli gelmedi lan. Bu bana hiç gelmemişti arkadaşlar.
Bak.
Oha bu ne arkası anlayamadım. He sanırım anladım gibi arkadaşlar. Oha oha arkası.
Ana.
He ar arkası anladım. Buralarda bir şey geliyor buralarda. Bu bunlar da arkası uğur böcekleri bizi lava atmaya çalışıyor arkası evet. Ama biz kaybetmeyeceğiz ama oyun bayağı bir zor diyebilirim. Evet. Şöyle arkası onlardan kaçalım. Evet. Şöyle arkası tam şimdi oha arkası bu dönüyor mu lan? Şöyle arkası kaçalım. Oha arkası o böcekler her yerimi sarıyor. Oha arkası iki yer açıldı. Üçüncü yerde mi açılacak?
Şu an beş kişi düştü arkadaşlar. Allah böcek beni daydı değil mi? Oha arkadaşlar. Ölenin rengini mi alıyor derken yok. Çarpınca rengini alıyormuş. Her neyse oha burası da açıldı. Hayır oğlum yapmayın bana. Bana böyle yapamazsınız. Vurmayın lan böcüşler. Döverim a sizi. Arkadaşlar o çok zor. Çok zorlaştı, çok zorlaştı. Hadi o tam. Hadi oy çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar, tam çok iyi ilerliyoruz. Hadi o tam. Son arkası iki iki kaldık. Hadi o da kaybetsin arkası. Hadi kaybetsene. Lanet olası size kaybetmiyor arkadaşlar. Her neyse arkası şöyle geçelim. Hadi oy çok zorlaştı. O ve kazandı arkadaşlar.
Kazandım.
Şimdi herkes kral oyuncu adını görecek. İyi izleyin. Evet, kral oyuncu kazanır.
Gördüm.
Siz de ödül olarak like atar ve abone olursunuz. Her neyse arkadaşlar.
Şapkasını doğru.
Hı. E arkadaşlar kazandım işte. Şu an herkes adım görüyor. Evet. Çok iyi arkadaşlar. otuz kupa ve beş yüz X P gibi şeyler aldık. Tamam.
Oynayacağım değil mi burada?
E, oyna de.
Hı.
Arkadaşlar evet oynayalım.
Çok güzelmiş lan oyun. Ama izlemek biraz sıkıcı ya.
Evet tabii güzel. Hı. Her neyse arkadaşlar. Evet şu an yayını bir kişi izliyor. Olsun. Sonra belki çok kişi izlersiniz.
Evet, ben.
Evet arkadaşlar bir yayın durduruldu gibi bir şey oldu. Ama olsun arkadaşlar şöyle.
İnsana kolay çıkar.
İnşallah. Hadi bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ya hayır arkadaşlar ya.
Bu ne lan? Bu ne?
Ayrıca bu çok zor gibi bir şey ama.
Evet.
Karışık ama biraz zor. Yüzde yedi. Ay yüzde mi arkası ya? Onda üç. Yüzde kaç arkadaşlar? Yüzde altmış. Altmış. Yo ne altmış arkadaşlar ya. Bilmiyorum ne kadar zor olduğunu da. Ama zor.
Çok zor değil mi?
Genellikle zor. Aa Arzu'yu kral gördüm arkadaşlar. Beni geçti. Büyümüş de abisini mi geçiyor? <laughs>
<laughs>
Her neyse arkadaşlar geçelim şöyle. Büyümüş abisini geçiyor ya.
Sen misin lan?
E arkadaşlar çok zor değilmiş evet.
Evet tamam. Ben...
Aa büyümüş abisini geçmiş arkadaşlar, gördüm Arzu'yu. Arzu sen büyüdüğünde abini mi geçiyorsun ha?
Ay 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 ay.
Akıllı ol. Bir daha abini geçemezsin. E arkadaşlar şöyle geçelim.
Sen beni geçtin mi?
İnşallah geç. Ya ya ya.
Oho çoktan Arzu. Arzu ne geçmiş, bitirdim ben direkt. Evet birinciyim.
Ne bitirdin mi?
Hak kazandım arkadaşlar.
Ya düşüyordu. Ben
Ve çok kısa zamanda bitirdim, çok iyi. Yayın bir kişi iyi. Arzu'yu izleyelim. Aa Arzu'yu gördük.
ya.
Aa Arzu ya haydi Arzu. Oradan değil Arzu, sen yanlış yerden geçiyorsun. Bak bak burası. Hadi Arzu hadi. Hadi Arzu. Ah, aferin Arzu. Dön Arzu yap.
Ya bölemiyorum ki.
Arzu yapabilirsin. Hadi Arzu hadi.
Hadi. Yaparım.
Hadi Arzu yap.
Ah be.
Ah ay.
Ya.
Arkadaşlar Arzu yine kaybetti.
Yok ya.
Arzu nerede? Ana orada Arzu. Oh yenilmedi diyecektim de son anda yenilmiş. Ben neredeyim lan? Ha, en arkada arkası da tek başıma. Evet.
Ben en arkasısın.
Her neyse arkadaşlar.
Bir arkadayım.
Hadi izle sen yine.
Hmm.
İnşallah şu arkası şey gelir. Ah be. Onun yanındaki şey gelir.
Buraya gidelim sonra.
Bu arkadaşlar yani çok zor değil. Onda bir. Zor yani. Onda bir.
Neredesin lan?
Lan nasıl düştük?
Ha buradasın. Görüyorum seni. Oha çok yüksek yaptım be.
Evet arkadaşlar şöyle geçelim.
Dam dam bomba geçti.
Şöyle hoppa. Tamam çok iyi arkadaşlar. Şuradan da geçtik. Şimdi yine bir lava gelelim arkadaşlar. Evet her zamanki gibi. Lav. Oha arkadaşlar hile yaptım. Arzu gördün mü, hile yaptım lan.
Evet gördün mü lan? Kenarından gittin.
Evet kenardan gittim arkadaşlar işte. Hile yaptık.
Evet bravo.
<laughs> E, hileci KRALOYUNCU.
Uçuyor.
Her neyse arkadaşlar şu an en önde biz varız. Aman nazar değmesin. Evet işte arkadaşlar dediğim gibi biz baba proyuz. Biz kral oyuncuyuz evet. Her neyse.
Ya ben şanssızlık getirdim.
Lan. E, nazar değmesin dedik de arkadaşlar yani. Bir nazar değdi ama olsun, her zaman biz kral oyuncuyuzdur. Ve arkadaşlar yayını sıfır kişi izliyor. Çok güzel. Her neyse arkadaşlar sonra izlersiniz şöyle. Evet, bu da geçti o. Arkadaşlar güzel bir karakter bulalım, kostüm. Bu çok değil. Bu hiç değil. Bu da değil. O bak bu güzel gibi. Bu kalsın arada.
O bak. Bak bu güzelmiş evet.
Oy su köpek balığı tam arkadaşlar. Köpek balığı kazandı.
Evet ben ona bakıyorum.
Oha bu da kral ama kral yendiği için. Evet, bitti arkadaşlar. Hadi bakalım.
Okey.
Diğer tura geçelim.
Geçelim.
En arkadaşlar bakın en arkadayız.
Sen ölmedin değil mi?
Ee, ölmedim tek basıma. Üç kişi tek basın arkadaşlar.
Oy lazerli yer.
Evet, sor, sor biraz.
Arkadaşlar ne zor ez ya. Çok zor lan bu. Arkadaşlar bu efsanevi zor. Ya arkadaşlar bundan daha zor yani ne bileyim yok. Allah arkası tam. Her an bizim içimizden açılabilir lazerler.
Ben seni ah be.
Ya! A- ayrıldı artık Ayza.
Ben dedim.
Of arkadaşlar ya son anda yenildi. Ama yirmi kupa cepte güzel. Her neyse arkadaşlar. Bekle. Şimdi lan niye hazır dedim. Ben iptal et iptal et. Ayza niye iptal et diyemedim.
Be.
Olsun arkadaşlar. Ayza biz kazanırsın kazansın.
İnşallah, inşallah kaşınırım ya.
Arkadaşlar çevrim içi kimler var? Evet kimse yok. Çok kötü.
Ya yine mi sorsek?
Şimdi arkadaşlar biz şöyle. O bunu alalım arkadaşlar. Bu ne lan? Ana kostüm aldık. Güzel yani. E işte. Ama şey çok güzel değil. Her neyse arkadaşlar. E, yayın sıfır kişi. Şimdi arkadaşlar. Aslında arkadaşlar ben bunu yapabilirim. Çarkı çevirebilirim. Videoyu ve sessize alırım arkadaşlar. Öyle çeviririm. Evet aynısını yapacağım. Şu an bir video canlı yayını durduracağım. Ve sessize alacağım ve ücretsize başlayacağım, tamam mı? Alıyorum. Aldım. Arkadaşlar hiç gerek yokmuş. Hiç gerek yokmuş. Zaten bir tane ücretsizim varmış. Hayır özel özel. Ya of arkadaşlar özel geliyordu ya. Arkadaşlar yüz beş elmasımız var. Güzel. Arkadaşlar ne alsa yüz elli, yüz beş elmasımızda. Bunu alamıyoruz. Bu elmaslı değil. Nadir görünümü alabiliriz arkadaşlar. Bir bakalım. Efsane nadir yüzde altmış altı arkadaşlar. Ana böyle de varmış. Yok. Alsak mı ki arkadaşlar, alalım mı ki? Yani kız gelirse çok kötü olur. Alsak mı ki arkadaşlar, yani bilemiyorum. Yayın arkadaşlar bir, bir yayın on kişi olursa alacağım lan, söz. Söz veriyorum, yayın on kişi olursa alacağım.
Ah be yenildim. Hayır.
Ercan oldu, yeniliyor mu?
Ah be ya yine yenildim.
Tamam. Ana eğlen tamam Ercan, o zaman seni davet edelim. Bir arkadaşlar normal oyun yapalım. Arkadaş hayır lan, ne normal oyun arkadaşlar, özel oyun yapacağım. Erzo, Erzo'yu çağıramıyoruz arkadaşlar. Ana arkadaşlar Erzo'yu çağıramıyormuş. Neyse. O zaman şöyle yapacağız. Erzo beklesen. Erzo ayrıldı.
Evet. Hayır canım.
O arkadaşlar bunları açalım yani. Bunları hiç açmamıştık. İstanbul Games arkadaşlar. Şunu bir alalım. Arkadaşlar diyelim arkadaşlar. Evet. Tamam Erzo davet ettim, kabul et. E arkadaşlar bir de özel oynayalım Erzo'yla. Ettim mi?
Yok, daha şimdi kusan, şimdi kusan. Arka e, Arzu'ya şu an itfaiye kostümü geldi, çok güzel.
Bir saniye.
Kabul et şöyle. Bekle Arzu ve oldu arkası, oynayalım. Şu an arkası sadece sen ve ben oynuyoruz. Ha bir de iki kişi daha.
Hı? Aa.
Evet. E arkadaşlar bakın şu an sadece Arzu ve ben oynuyoruz. Ha bir de iki kişi daha.
Burası oha lan bu, bu kutu.
Evet. Oha arkadaşlar çok zor lan.
Oraya gelin. Oraya gelin.
Evet, ne haber Arzu? Bak sadece dört kişi, çok güzel değil mi arkadaşlar?
Nerede? Allah yine gelmem.
Arzu ne haber? Şu arkası çok değişik. Sadece Arzu ile olmak. Şöyle geçelim arkadaşlar, işte krallar gelince her zaman kapanır diyecektim de ben neden böyle bir sansızlık oldu? Ay ne haber Arzu?
Oh, oh.
Hoppa pışık Arzu.
Ya. Ya gelin buraya.
Arzu pışık, sen bu oyunu oyunun kazanmışsın unut diyecektim de arkadaşlar diyemedim. Her neyse şöyle zıplayalım.
Ya gelin.
Hoppa Arzu'cum ben kazanıyorum ve arkadaşlar öndeki birisi de var. Şöyle zıplarsak hoppa arkadaşlar biz baba proyuz. Şöyle şu an arkadaşlar bazıları diyecek gel lan V S'yi. Her neyse biz şöyle şimdi bu gelir. Evet geldi. Şöyle geçelim arkadaşlar ve şöyle bir kazanalım ve Arzu'yu izleyelim. Arzu zaten bunlar bot değilmiş lan, gel. Arzu sen burada mısın? Güzel Arzu hadi. Aa, Arzu hadi zıpla zıpla Arzu zıpla. Aferin bir daha zıpla. Ah Arzu hadi Arzu yapabiliriz, zıpla. Ah Arzu ya.
Ah be. Oh. Gelme.
Her neyse Arzu sen beni izle.
Tamam.
Ah Arzu. <laughs> Arzu tek, Arzu tek sen düştün.
Ya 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 ya.
Hmm, her neyse arkadaşlar.
Tek ben düştüm bak.
<laughs> Evet.
Ne komik.
Utan.
Ne ne?
Her neyse arkadaşlar. E, bu arada canlı yayında bir saat yapabilir miyiz bilmiyorum. <gasps> Arzu, Arzu, Arzu.
O o böyle çok zor.
Çok zor.
O
Hiç oynamadım arkadaşlar. Evet. Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bu neydi lan?
bak ne e sen en en arkada kaldın onu biliyorsun değil mi?
A a a a a. Ana düştük arkadaşlar. Bu ne lan? Hiç bilmiyorum. Lan niye çıkamıyorum ben buradan? Arkadaşlar lan ne oluyor? Lan bir çık. Lan çıkamıyoruz arkadaşlar. Lan bu ne biçim oyun ya? Lan arkadaşlar ölü. Lan.
Ortadan çıkmasam mı?
Yok çıkamıyorum ki ortadan. Arkadaşlar ne oluyor? Oyundan bir gram bile bir şey anlamadım arkadaşlar.
E işte oradan çıkmıyor.
Ha, çıkalım sonunda be.
E sen kaybedeceksin.
E arkadaşlar yok kaybetmem ben. E ayrıca <laughs> daha temin dediğimi unuttum. Söyle arkadaşlar, evet dedim, yok unutmayın dedim size. Kral oyuncu kaybetmez ama buraları da anlamaz. Oha kırdık lan.
Kurdum kurdum.
Ah arkadaşlar onlar ne? Lan onlar ne? Bana vurdular hainler.
O birisini girmiyor.
Oğlum çıkın. Gel lan buraya.
Çıkması da çok zor ya, değil mi?
Ay arkadaşlar bir çıkamadık. Bu arada yayın sıfır kişi. Ah be eğlendik. Olsun arkadaşlar bir garipti yani bu oyun. Biz en iyisi otuz iki kişi. Aa ben gittim. Te ben düştüm arkadaşlar aralarda. Her neyse. Ben de bir ayrıla basayım. Ayrı.
What? Yine etkinlik mi?
Evet bas, ben oradan yaptım.
Tink tink tink. What? Burası rast gibi asıyoruz ya.
Her neyse. Evet telif yedirtme. <gasps> Her neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Normal oyun diyelim. Normal oyun daha güzel. E Arzu'cum davet ettik. E Arzu kabul etti ve hadi bakalım Arzu'cum başlayalım.
Hadi. Bir tane kasın yine.
İnşallah arkadaşlar yayını sıfır kişi izliyor.
Aslında ölüyorum ya. Ama boş ver. Bu sefer zaten.
Yayın sıfır kişi kötü.
Evet ya kuşu.
Arkadaşlar demiştim on görüntülemende açarım da hiç on görüntüleme alınmaz. Zaten şu an duymuyorsunuz. Ama sonra izleyen arkadaşlar bu yayını acaba gizliliğe alsam ki yani tek şimdi izleyenler mi olsa bilemiyorum. Yok almam ya. Hop şöyle son anda geçtik. O arkadaşlar şu an çok iyi ilerliyoruz. Aman nazar değmesin amin.
Abi.
Arzu oh tam. Arzu nazar değdi.
Bana değil valla. Ben yiyorum.
Aynen sana değil Arzu, sana da nazar değdi.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bir geçemedim. Lan arkadaşlar bu ne lan?
Ya o,
Yuh arkadaşlar yok artık yani.
o herkes ölüyor ya. Değil mi?
Şöyle zıpla. Oh tamam sonunda geçtim.
Ya ya.
Ya.
Yok ya.
Tamam her neyse arkadaşlar bir de şuradan gitmeyi deneyeyim.
Ya yok.
Oha arkadaşlar burası daha iyiymiş yani. Oha hile yaptım. Hile yaptım. Çok pis hile yaptım arkadaşlar. Bu canlı yayını kesin izlemelisiniz. Yani soruyu kesin izlemelisiniz ama izlemiyorlar ki.
Hayır ya.
Oha yeni hile yaptım.
Ya. Kaybediyorum. Ya.
Hop arkadaşlar buradan geçtik. Her neyse arkadaşlar. Lan son altı kişi. Lütfen lütfen yes.
Ya yok ben kaybettim.
Ya arkadaşlar kaybettim. Arkadaşlar. Hayır ya of.
Yok ya.
Ben de kaybettim merak etme ayrıldı. Her neyse arkadaşlar. Olsa en azından beni izlemeyeceğim.
Ah arkadaşlar bu sefer de kaybettik. Olsun, çıkışta Ezo. Ayrıldık. Ayrıldım sen de. Her neyse. Sıfır kupa mük. Her neyse Erzo davet. iki, bir, dört.
Ne?
Ve hazır. Ha. Evet arkadaşlar o iki kişi izliyor yayına.
Ya. Oy ya.
Evet güzel gibi.
Ya.
Evet arkadaşlar on kişi izlerse dediğim gibi arkadaşlar şey yüz, yüz elmaslık o doksan elmaslık arkadaşlar açacağım, bir şey açacağım işte. Ona göre.
Ya.
Ya bu mu geldi? Erzo diğer hani oynamıştık yani. Alıştırmaydı bu. Şimdi gerçeğini oynuyoruz ve otuz iki kişiyle.
Herkes saldırıyor.
Oha.
Bak herkes küstü saldırıyor.
Arkadaşlar bu oyun sadece çok kalabalık, kötü.
Evet ya, çok kalabalık. Sen herkes önce sütünü.
Ya bu kadar. Arkadaşlar herkes süt dilimini almaya koşuyor. Ama süt dilimini tek ben alırım çünkü süt dilimini çok seviyorum. Evet buradan da bir duyuru yapayım. Evet.
Ya bak bu ne lan? Artık bu
Bak buralar çok kolay arkadaşlar. Evet dediğim gibi burayı herkes kazanabilir. Şöyle arkadaşlar. O son anda geçtik. Her neyse arkadaşlar. Şöyle geçelim. Hayır arkadaşlar ya, Kaya beni geri itti. Pis.